Ay buz gibi. İşte güneşi görmek yeterli. Bugün hava muhteşem. Bu yüzden denize gidiyoruz. Ya şuraya bakın, çok güzel.
Takdir ettim. Ablam orada battaniyeyle yatıyor.
Bravo. <laughs> Valla büyük cesaret.
Hem polar verdim hem de battaniyeyle uyuyor yani. Sırf kol giymedim.
Aslında e, üşümemesi için girmesi lazım.
Hava o kadar güzel ki. Bak. Ay buz gibi ve bu sıcacık. Çok güzel. Hmm. Ama içerisi. Şuna bak, şimdi çadırımda ısınmaca. Bunda rüzgar geliyordu, büfenin yanına <laughs> kurdum. Keşke burada birileri daha olsaydı işte, muhabbet ederdim ama neyse ki burada muhabbet edeceğim. Ağzım yüzüm kıpkırmızı, şaftım kaymış. Neyse denizden çıktık. Çok soğuk. Denize girince deniz de soğuk ama girince alışıyorsun. <laughs> Gerçekten çok güzeldi ya. Kış güneşi geliyor bir yerlerden. Hayatımın bu anını buraya bırakacağım. <laughs> Çünkü bugünü hiç unutmayacağım. İşte kışın denize girmenin en büyük avantajı bu. Yanmıyorsunuz. Kızarıyorsunuz belki ama yanmıyorsunuz. Müthiş. Hiç böyle ufacık bir yanıklık bile hissetmedim. O güneş ışınları derimi batıyormuş gibi bir his. Oh, öyle bir şey yoktu. Çok güzeldi. İkincisi çok üşüyüp üşüyüp bir anda giyiniyorsunuz ve sıcacık oluyor. Çok güzel. Ee, kötü yanı yaşlı amcalar, teyzeler zatürre olacaksın deyip beni denizden çıkarmaya çalıştılar. <laughs> Denizden çıkana kadar asla eşyalarımın yanından gitmediler ve sürekli denize el kol hareketi yapıyorlar. Öyle yani, şu an şurada bir başkasıyla olabilirdim. Bir arkadaşımla olabilirdim ama hiç kimse gelmedi. Ortamım tam böyle felsefe yapmalık <laughs> şey. Hayat bazen e, yok dur. Yaşamak bazen kendini ertelememektir. Çayım bitene kadar buradayım. Ben kışa aşık oldum yeniden. Çok güzel.
İmkansız gibi görünen bu mesele girdi aklıma.
Evet, bu aktiviteyi o kadar çok yapmak istiyordum ki birkaç arkadaşıma söyledim ama yok. Kabul etmediler ama işte gördüğünüz gibi yani hayattaki tek engeliniz kendinizsiniz. <laughs> Bakın yaptım. <laughs> Geldim ve gidiyorum şimdi. Çok güzel bir akşamdı, çok güzel bir gündü benim için. Ertelemeyenler kazansın. <laughs> Bak ertelemeyenler.
Yüz binlerce yıl böyledir gider, suyun kumsala vurması gibi.
Siz de ertelemeyin ve yaşayın gitsin.